Allah'ın dostları kimlerdir? Gerçek veliler nasıl anlaşılır? Ya onlardan biri sizseniz? Tarih boyunca bazı insanlar vardı. Onlar sustuğunda gönüller konuşur. Baktıklarında kalpler aydınlanırdı. Bir mecliste otursalar orası huzurla dolar. Bir dua etseler gökler titrerdi. İşte onlara Allah'ın dostları denildi. Ama bu öyle ulaşılmaz gizemli bir makam mıydı? Yoksa her kula açık bir sır mıydı? Onlar kim? Gölge gibi yaşayıp gök kubbede hoş bir sada bırakanlar. İsimleri dillerde, halleri gönüllerde, ruhları zamana meydan okurcasına yaşayanlar. Kimi bir şiirde, kimi bir duada, kimi bir menkıbede saklı, kimi bir gönülde sır gibi Allah dostları. Peki Allah dostu kimdir? Sıradan bir insan gibi görünse de bir bakışlarıyla kalpleri diriltir, bir sözüyle geceni gündüze çevirir. Onlar öyle kimselerdir ki zamanın akışında kaybolmazlar. Zamanın ruhunu şekillendirirler. Çünkü onlar ruhlarını tezkiye etmiş, kalplerini ilahi kameraya kilitlemiş, nefislerini bastırmış. Takvanın, zühdün, tevazunun iz düşümleridir. Ve onların en büyük alameti yüzlerine baktığında Allah'ı hatırlarsın. Sözlerinde hikmet, bakışlarında derinlik vardır. Gönülleri rahmetle doludur. Kimseden incinmezler, kimseyi incitmezler. Keramet sahibi olmaları değil, istikamet üzere yaşamalarıdır onları farklı kılan. Su üstünde yürüyen birini gördüğünde aldanma, diyor Allah dostları. Asıl keramet kötü bir huyunu değiştirebilmektir diyor Sehli Tüsteri. Ve onlar bilir ki Rabbine vuslat en büyük aşkın adıdır. Hz. Ebu Bekir'in en güzel günüm Resul'e en yakın olduğum gündür deyişi yüzyıllar sonrasına bile ilik ilik işler. Onların en büyük kerameti unutulmayan ahlakları, bitmeyen tesirleridir. Mevlana'nın türbesi her gün binlerce kişiyi ağırlar. Yunus'un şiirleri 7 asırdır hala gönülleri yakar. Hüdayi'nin sesi semada hala yankı bulur. Öyleyse sor kendine, kim diri, kim ölü? Senin kaç ziyaretçin var? Kaç gönülde iz bıraktın? Veliler Allah'ın sırdaşıdır. Kimi bilinmez, kimi görünmez. Ama gönüller onları tanır. Allah onları sever. Ve onları sevenleri de sever. İşte bu yüzden bu dünya onların, ahiret onların, dualar onların izinden gidenlerindir. Veli Allah dostu demektir. Çoğulu evliyadır. Keramet, veliye Allah'ın bir ikramıdır. Kur'an'da Hz. Meryem'e sunulan nimetlerden bahsedilmesi, Hz. Musa ve Hızır arasında yaşananlar, Belkıs'ın tahtını getiren Asaf, Ashab-ı Kehf ve Zülkarneyn kıssaları kerametin hak olduğunun delillerindendir. Zira bu kıssalarda kendisine kerametler verilen kişiler peygamber değildir. Şu halde peygamber olmayanlarda da Allah'ın izniyle bazı harika haller görülebilir. Bunlara keramet denilmektedir. Bununla beraber her ne kadar velilerin kerametleri hak olsa da Allah dostları kerametlere tevessül edilmemesi gerektiğini ısrarla vurgulamışlardır. Nitekim Ebu Hafs el-Haddad velinin tanımını kerametler ile desteklendiği halde onlara tevessül etmeyen kişi olarak verir. Benzer şekilde Bayezid-i Bistami kendisine falanca su üstünde yürüyor, filanca havada uçuyor denildiğinde kuşlar da uçar, balıklar da yüzer şeklinde cevap vermiş. Bir başka yerde ise bir kişinin havada oturup bağdaş kurduğu görülse bile Allah'ın emirlerine uyduğu ve şeriata riayet ettiği görülene kadar kendisine aldanılmaması gerektiğini belirterek kerametlere değer verilmemesi gerektiğini ifade etmiştir. Aynı dönemde yaşamış Ebu Ali el-Cüzcani, nefsin keramet isteğine karşı istikameti vurgulayarak istikamet sahibi ol, keramet sahibi olma. Zira nefsin kerameti talep hususunda hareket halindedir demiştir. Ebu'l Hüseyin en-Nuri ile Cüneyd-i Bağdadi arasında geçen şu menkıbe de bu konuda dikkat çekicidir. Nuri'nin keramet sahibi olduğumu hissediyordum. Çocuklardan bir kamış alarak kendi kendime eğer bunun içerisinden bir balık çıkmazsa nefsimi boğacağıma yemin ederim dedim. İstediğim uzunlukta bir balık çıktı dediği haberi Cüneyd'e ulaşınca o bir yılanın çıkıp kendisini sokmasını istemiş diyerek Nuri'nin kerametlere tevessülünü olumsuz bir şekilde karşılamıştır. Demek ki keramet haktır. Allah'ın bazı kullarına bir ikramıdır. Ancak esas olan keramet değil, istikamettir. Bir kimsenin Allah'ın sevdiği kişi olmasının bazı alametleri vardır. Örneğin Ebu Nuaym el-İsfahani, evliyanın ayırt edici niteliklerinden bahseder. Buna göre kendisiyle karşılaşıldığında Allah'ı hatırlatan, zorluklara ve musibetlere katlanan, az yiyecekle yetinen, giyimine önem vermeyen, dünya zinetine aldanmayan, Hakk'ın yarattığı varlıklar üzerinde tefekküre dalıp ibret alan, Allah ile olan ahdine sadık kalan, Allah'a sevgiyle bağlanan, ibadetlerini eksiksiz yapan, kul hakkını gözeten, insanların ihtiyaçlarına yardım eden, ihlaslı, faziletli ve adaletli, içi hüzünlü, yüzü mütebessim kimseler evliyadır. Velilerin diğer bir özelliği de dualarının makbul olmasıdır. Allah dostu bütün manevi gücüyle Hakk'a yönelip ondan bir şey talep etmesine himmet denir. Bir hadiste üstü başı perişan, hor ve hakir görülen bazı insanlar vardır ki onlar yemin ederek Allah'ım şunu şöyle yap diye bir talepte bulunsalar talepleri gerçekleşir buyurulmuştur.
Velinin bedduası da aynı derecede etkilidir. Hayattayken yaptığı dualarla ve himmetiyle insanlara faydalı olan evliyanın bu özelliği tasavvuf inancına göre vefatından sonra da devam edebilir. Buna tasarruf adı verilir. Firaset, basiret ve keşf sahibi olmak evliyanın en önemli özelliklerinden kabul edilir. Firaset sahibi olabilmek için gözü haramdan, nefsi şehvetten korumak, kalbi murakabe ile bedeni sünnete sarılmakla sağlamlaştırmak ve haram lokmadan kaçınmak şarttır. Evet, mizaçlarına göre Allah dostları üç sınıftır ve üçer alametle bilinirler. Peki Allah veyahut hak dostlarının özellikleri nelerdir? Hz. Ebu Bekir radıyallahu anh açıklıyor. Hz. Ebu Bekir radıyallahu anh şöyle buyurur. Allah dostları mizaçlarına göre üç sınıftırlar. Her üç grup üçer alametle bilinir. Birinci grup hak dostları, havf halinde, korku hissi galip olanlardır. Bunlar daima mütevazidirler. Hayır hasenatları ne kadar çok olsa da onu az görürler. En küçük hatalarını bile büyük görürler. Zira kime karşı günah işlediklerinin farkındadırlar. İkinci grup hak dostları, reca sahibi, ümit vasfı galip kimselerdir. Bunlar da her hal ve hareketlerinde insanlara fazilet ve güzellikler sergileyerek örnek olurlar. Mallarını hak yolunda sarf ederek insanların en cömertlerinden olurlar. Allah'ın kullarına karşı daima hüsnü zan içindedirler. Üçüncü grup hak dostları ise aşk ve muhabbet vecdiyle Rabbine ibadet eden ariflerdir. Bunlar da sevdikleri şeyleri Allah için infak ederler. Her hal ve hareketlerinde Allah rızasını hedeflerler. Bu yüzden cahillerin kınamalarını aldırmaz, onların kaba davranışlarından rahatsız olmazlar. Nefislerine ağır gelen şeyleri nefislerinin muhalefetine rağmen ifaya çalışırlar. Bütün hal ve hareketlerinde Allah'ın emir ve nehilerine itaat ederler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Allah'ın öyle kulları vardır ki onlara bakanlar Allah'ı hatırlar. Şimdi sor kendine, senin varlığın kime huzur veriyor? Senin bakışın kime Allah'la hatırlatıyor? Belki de aradığın mucize senin içinde saklıdır.